Gıda güvenliğindeki onlarca sözleşmeli çalışan dokuz aydır alamadıkları maaşlarını talep etmek için Kerkük Valilik binası önünde gösteri düzenledi. Göstericiler pankartlar taşıyarak hükümeti yanlarında durmaya ve sorunlarına çözüm bulmaya çağıran sloganlar attı. Göstericiler ayrıca maaş sorunlarının bir an önce çözülmesini, aksi takdirde gösterilerine devam edeceklerini vurguladılar.
Ayrı muhafazatlar tethbit istirler, tethbit olsunlar. Emsal Necef, Kut cemaattaki iki yıldan fazla devam edirler. Bizi tehir ettiler. Onun üzerine dokuz ayda devam edirik. Ey bir ratip vermediler. Bes iki ay silfe verdiler bize. Gündedir gözlerine ratip deyirlər xəlal Bağdatdandır. Bağdat münaşidə edəndə deyirlər xəlal sizdən muhafızdandır. İndi axir həkətlər bir haftadır. Deyirlər muhafız yoxdur. Gerek bir dənə təvkil olsun muhafız yerinə. O muhafız otursun. Bizim zəmbimiz nədir? Bin aile hepsi çoxu icar oturur. Rayası olan rayasından vazgeçti. İşi olan işinden vazgeçti. Gözün tikipti bu üç yüz bin lira. Bu üç yüz bin lira da dokuz aydır vermirlər bize.
Biz uqud əmni qidayıq. Ustad biz dokuz ay devam edirik. Devam edirik, davaları geldik, tevzi olduk. Hasabel usul, usulü. Devam edirik halına hal milak. yediden bire kimin. Avul milak nece bizde bela. Ustad bu dokuz ay istirik ratımız verseler verimler. Bugün yarın, bugün yarın. Bilmirik. Siyasi işti. Eydi. Ustad Cunub'da hapsi ratı bağlı ta tethbit testirler. Biz hele tehir olduk. Tehir üzerine de ratımızı tehir edibler.